Biz sizinle bir proje yapabilir miyiz cümlesiyle başlayan süreç bu noktalara geldi.
Okulumuza Stanford'dan bir eğitim kurulu gelmişti.
Projeyi ilk duyduğumuzda öğrencilerimizle beraber çalışmalara başladık.
Aslında biz öğrencilerimize şans tanıdık. Stanford Üniversitesi onlara bir yol haritası çizdi ve öğrencilerimiz bu çalışmayı çok güzel yürüttüler.
Okullar kendi aralarında birincileri çıkartacaklar ve o birinciler Stanford Üniversitesi'ne gelip Stanford Hastanesi'nde bizim hazırlayabileceğimiz bir programda gelip sunumlarını yapacaklar. Ve birinci takıma da bizi bir ay boyunca, bizim departmanda bir ay boyunca hands-on dediğimiz, yani ellerini kirleteceğimiz birebir cihazlarla beraber haşır neşir olabilecekleri bir ortam sağlamayı düşünüyoruz.
Stanford'dan gelen üniversite hocalarının yaptığı sunum sonucunda Berk bana bir fikirle geldi.
Bundan itibaren sağlık alanıyla teknolojiyi birleştirebileceğimiz bir fikir ortaya çıkarmayı bekliyorduk.
Ben projeye ilk dahil olduğum zaman aslında proje fikri birazcık oturmuş durumdaydı.
Anneannemin yatak yaralarıyla mücadele sorunu aklımıza geldi.
Günlerce münazara ederek fikrimizi geliştirdik.
Hedefimiz netti. Basın yaralarını önlemek, yani yatak yaralarını durdurmak.
Oluşmuş yatak yaraları varsa onların tedavi sürecini hızlandırmak için ozon gazı kullanmayı tercih ettik.
Sonrasında desen takipleri, yapay zeka ile giden nabızın ölçülmesi gibi fikirler aklımıza geldi.
Bu sayede aslında birçok hastanın işine yarayacak, konforunu arttıracak bir proje ortaya koyduk.
Yoğun çalışmalar, aylarca süren denemeler ama sonunda çok güzel bir projeye imza attık.
Bu süreçte benimle beraber diğer zümre başkanı, öğretmen arkadaşlarımız da gene sürece dahil oldular.
Koca bir ekiple ve öğretmen kadrosuyla üniversiteye gittik.
Çok iyi hatırlıyorum ki son gün hatta bizler hep beraber oturduğumuz salonda hala ne ekleyebiliriz diye düşünüp projemize son eklemeleri yapıyorduk.
Stanford'a geldiğimizde kalbim küt küt atıyordu. Orada jürilere sunum yaptık.
Sunum aşaması bitti. Sonuçların açıklandığı ana geldik. Ben de o sırada yanlarındaydım.
Çünkü artık durumlar birazcık netleşmeye başlamıştı.
Açıkçası bunu bekliyorduk. Zaten gitmeden önce de öğrencilerimizle bunu konuşmuştuk.
Sunumların sunulduktan sonra finalistler açıklanmaya başladı. Burada yine bir heyecan köklendi.
Birinciyi açıkladığımda da ben çok mutlu oldum.
Bu yüzden bilemediğimiz için bekledik ve heyecanla beklerken hatta ben eziliyordum orada. 3 kişi herkes birbirinin üzerine zıpladığı için.
Bizim projemizin, Ankara projesinin birinci olduğunu duydum.
Sonunda aylarca emeğin karşılığını almıştık.
Bu projenin sonuna yaklaştık ve geldik. Başarılı sonuçlandırdık. Ama bu bir son değil, yeni projelerin başlangıcı aynı zamanda. Seneye çok daha güçlü bir şekilde yeni projelerle geleceğiz. Bizi bekleyin.
Öğrencilerimizle gerçekleştirdiğimiz bu ortaklık sadece bilgi alışverişi değil, kültürler arasında bir köprü oldu. Gençlerin ortaya koyduğu vizyon ve cesaret geleceğe dair hepimizin umutlarını yeniledi. İngilizce'de bir tabir vardır. "It takes a village to raise a kid" diye. Bunu esasında bir çocuğu yetiştirmek için bir köy dolusu insana ihtiyaç vardır diye çevirebiliriz. Bu sene yarışmaya katılan öğrencilerimiz bizim için çok kıymetli kalacaklar. Fakat bundan sonra da yeni nesillere yol göstermek adına elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Yani diğer bir tabirle daha yeni başlıyoruz.